Herkese selamlar, hayırlı cumalar. İnşallah iyisinizdir. Ben iyi olmaya çalışıyorum. Böyle bir moda giremedim. Nedense bir enerjim gelmedi. Hava da zaten akşam gibi. Yani saat ikiye geldi ama sanki böyle beş altı gibi yani. Kapalı bugün Zonguldak, sisli, puslu, yağmurlu. Bir iki telefon görüşmesi vardı. Neyse kulaklığı taktım, iş yapıyordum işte, müziğimi açmıştım. Telefon görüşmelerimi de yaptım. Dedim bir selam vereyim. Dün video çekmedim. Dün kayınvalidemle hastane işimiz vardı. Onu doktora götürdüm. Buradaki hastaneye sıra almıştık daha önceden. Ee, iki tane burada hem göze hem kulağa gittik onunla birlikte. Sonra öğleden sonraya kaldık. Öğleden sonra bir daha gittik. Ben de artık video falan çekmedim. Böyle. Dün gece sahura da kalkamadık. Saati kapatıp uyumuşuz biz. Bir güzel uyumuşuz. Bir kalktım saat yedi buçuk. Yani yedi buçuktaki alarma kalktım. Öyle arkadaşlarım, bir sersem gibiyim dediğim gibi. Yemek düşünüyorum. Ne yapsam? Duru acıktım diyor şimdi. Çorbayı yapacağım erkenden ama yemeğe bir karar vermedim. Yani adını koyamadım ben bugün yemeğin. Bilmiyorum. Marketlik bir işim var mı? Bir dolaba bakayım, hani alınacak bir şey de. Bir şeyler yapacağız yani. Lavaboya çamaşır suyu döktüm. Oraların suyunu dökeyim, havlusunu değişeyim. Ondan sonra yine sizle mutfakta buluşuruz. Aslında yine böyle tatlı bir şey yapsam diyorum ama ne yapalım? Yani ne yapsak? Hiç şeyi denediniz mi şu soğuk baklavayı hazır yufkadan? Böyle tam tutan tarif. Bir ara onu bir deneyeceğim. Ben çok severim. Ramazan'da soğuk baklavayı, bu mesela Akbal'ınki çok güzel oluyor. Hazır almayı tercih ediyorum. Hani evde de deneyenler oluyor. Yengem denemişti. Geçen Ramazan iki kere yapmıştı. Beni de çağırmıştı. Çok güzel olduydu ama ay bilmiyorum ki. Malzemeler de var ya, astarı yüzünü geçiyor. Hani hazır al zaten daha iyi yani. Gerçekten riske atmaya değmez. Uçmuş gitmiş her şey. Bakacağız. Gidiyorum lavabo tarafına. Geleceğim. Lavabo tarafını hallettim, geldim. Malzeme çıkardım. Borcamda güzel bir ıslak kek yapacağım. Canım böyle kakaolu ıslak bir şeyler istedi. Yani ıslak keki de inanın belki bir buçuk iki senedir yapmamışımdır. Yani Rıza pek sevmiyor diye kakaolu şeyler yemiyor ya. Yani ama ben bayılırım. Kızlar da yer. Yani kekin her türlüsünü yapıyorum da ıslak kek yapmadım. Öyle diyeyim. dört yumurtam var. Şimdi diğer malzemeleri de zaten burada ikişer tane vanilya ve kabartma tozu ayarladım. Bir tane böyle yıllar önce yaptığım bir tarif vardı. Yine onu buldum YouTube'dan. Çoğu nefis yemek tariflerininkini kullanıyorum zaten. Yapalım beraber.
Yemeğe de kıymam var çekilmiş. Bakacağım. Patlıcan alıp gelirim belki. Azra gelsin de. Patlıcanlı bir şeyler yaparım olmadı. Karar veririm. İşte pilav, çorba. İnsan doyuyor da yani. Adını koyana kadar bir sıkıntı. Bismillah. Şeker kenarda dursun. Onunla daha işimiz var. Yağımızı. Yağa da bakmadım. Aa bak benim sıvı yağım azalmış. Sıvı yağ alacağım da. Şekeri iyice çırptık. Şimdi bir buçuk bardak yağ koyacağım. Bir buçuk bardak şeker koyacağım. Akşam yağ almam lazım. Bir de yağdanlık da var da yağımız bitti. Süt de bir buçuk koyacağım. Üç yemek kaşığı kakao. Şu seçim arabaları bitmedi vallahi. Şu seçim olsa da bitse de üç buçuk koyayım ben. Kakao kalp eşittir ben yani. Kakao demek ben demek Duru. Ne yapıyorsun? Gene ne aranıyorsun dolapta? Ah o dolabın kapağının dili olsa bir konuşsa yani gerçekten. Günde beş yüz kere. İki su bardağı kadar un eledim de daha da ekleyeceğim tabii.
Açalım. Sen yaptıysan tamam.
Şunları koyayım önce. Bir üç su bardağını geçer herhalde un. Ya da üç su bardağı kadar alabilir.
Fırını ayarladım. Bu büyük borcamda yapacağım. Azıcık da böyle yağladım yani, aşırı değil. Akışkan bir kek hamuru. Cıvık mı oldu ya? Çok mu cıvık? Yo, iyi aslında. Biraz daha un koysa mıydım diye düşündüm de. Islak kekin sosunu yapalım. Kaynamayacak. Kaynamaya başlayınca kapatacağız. iki su bardağı sütüm var. bir su bardağı şekerim var. Yarım su bardağından az sıvı yağ koydum. üç yemek kaşığı da kakao koydum. Ocağa alalım. Çok kaynamasına gerek yok dediğim gibi. Zaten bir kenarda soğuyacak. Hem böyle yumurta kokusu olmuyor. Ya bu tarif güzel oluyordu. İnşallah bugün de yine güzel olur. Hamuru sanki biraz cıvık yaptım gibi ama olur gibime geliyor. Bakalım kek hamurunu. Bakacağız bugün. <laughs> Kaynamadan aldım. Tencereden de borcama aldım çabuk soğusun diye. Ilık olacak bu böyle. Arada şöyle karıştırırım da. Çorba işini hallettim. Mis gibi kıymalı tarhana çorbası yaptım. Orada da e, karnıyarık içi hazırlıyorum. Altını kapattım çünkü soğanı falan doğrayacağım bunu karıştırırken. Müdahale edemedim yani ona. Neyse dedim kapatayım, yaparım onu da. Karnıyarık yapacağım canlar. Az da pilav, çorbamız, ıslak kekimiz daha ne olsun. Allah bereket versin. Koyulaştı zaten, kapatacağım da. Biraz kısayım, kaynasın azıcık. Duru'ya bir tabak vereyim, acıktım diyor. Duru'ya koydum hemen bir tabak. Mis gibi kokuyor şu anda mutfak var ya. Bayılıyorum tarhana kokusuna. Karnıyarığımın içi de tamam. Soğanlı, sarımsaklı baharatlarını ekledim. Çok az salça koydum. Bu böyle hazır beklesin. Islak kek pişti canlar. Çatalla baktım da şimdi ilk sıcaklığı gidince sosla buluşturacağım. Sosum da bayağı ılıdı. Hatta dilimlere ayıralım. Birazdan da sosu dökelim. Güzel pişmiş içi.
Çatal nereye koydum ben? Biraz çatallasam mı çok bir şey olur da. İçine de çeksin de. Şöyle ortalarına birer çatal batırayım. Hemen çekti vallahi. Ay sos kalmadı ha. Ay hüp diye çekti. Tüh, sos kalmadı. Kuru kalma ya. Kalmaz herhalde. Ve ıslak kekimiz hazır. Şu yanlara sos var ya, yetmedi yani. Sosu höp diye çekti. Neyse güzel olmuştur. Kenarlardan çekmiştir en azından. Öyle. Çilekle de süsledik onu. Güzel görünüyor. Şu kenarlara şeyi bulaştırdım. Kek bulaştırdım ya, kaldı öyle. Şey, şey, kek harcı bulaştırmıştım. Öyle kalmış. Ha, güzel oldu. Patlıcanlar o kadar uzun uzundu ki ben onları böyle küçük küçük zannediyorum. <laughs> Neyse Elif dedi musakka yap. Ben öyle ortadan kesince de sevmiyorum. Hani küçük patlıcanların karnıyarığını seviyorum. Musakka yapacağım. Az da pirinç ıslattım. Şöyle yapayım hatta ılık suyla. Birazdan kızartırım. Tuzlu suda bekleteyim de. Şurada iki dakika oturayım dedim patlıcan tuzlu suda beklerken. Esra'da yine olaylar olaylar. Normal bir konu yok yemin ederim. Arada bakıyorum böyle, her akşam değil yani. Arada böyle işte vakit varsa. Yoksa mutfaklarda oluyorum da radyomu açıyorum. Bu ne be? Ay millet şaşırmış. Gidiyorum mutfağıma geri. Vallahi. Kızartayım onları.
Islak kek yemek istiyorum. Hemencicik. Hemencicik ıslak keke ışınlanmam lazım. Mutfağa giriş yapıldı. Patlıcanlarımı kızartıyorum. Pilavımı da koydum. Bunu sarıyorum sonra. Sıcak kalıyor. Bundan sonra oturacağım yani. Biraz daha kavurayım da. Musakkam hazır arkadaşlar. Şimdi birazdan fırına göndereceğim. Daha var yani. Pilavı da kapattım da onu bir sararım. Biraz bulaşık var, onları halledeceğim. Karıştı yine buralar. Elimi de yaktım. Bakın. Sıcak tencereye dokundum. Hemen beyazladı. Su toplayacak herhalde. Üf. Bütün canım orada şimdi yani. Hiç, hiç olacak şey miydi ya? Küçücük bir şey ama. Rıza geldi. Yemeği daha fırına koymadım erken de. Kumbarayı merak ettiler ve Duru'nun kumbarayı patlattılar. Sayın bakalım.
Hadi bakalım Duru.
Daha dursaydı ya ama çok ağırlaşmıştı.
Evet.
<laughs> Duru, onda ne harçlıkların var? Dedelerin, babaannelerin, anneannelerin verdiği bayramdan var.
Bayramdan var, bayramdan. Aa,
Bayağı var orada. Saysınlar bakalım.
elli lira.
Duru'cumun parasını bütünleyelim. <laughs>
Yap yap.
Bozuk da bayağı varmış ha.
Var var.
Bakalım.
Bozukların hepsini ben atmıştım zaten.
Şu Metin Akpınar'la şeyin <laughs> filmi vardı ya, neydi o?
Ee, altı milyon lira.
<laughs> Sayıyorlardı ya.
Ee, aşkım.
En çok bozuk.
Sen şunları da ha.
Ama en çok bozuk var.
Bozuklar bak şimdi sayalım bak bozuklar kaç para biliyor musun? Onlar daha çok.
Onlar saysınlar. Ben yemeği fırına koydum. Burayı süpürdüm. Daha doğrusu halıyı süpürdüm de şimdi burayı alıp bir de mopla sileyim diyorum. Buralar bugün ellenmedi. İçerileri aldım da mutfakta işim var diye sona bırakmıştım. Mutfağı süpürdüm, sildim, halısını serdim. Mutfağım tertemiz. Bir tek işte bulaşık çıkar yani yemek bulaşığı. Tatlıyı dolaba koymadım yani ıslak kek olduğu için dışarıda dursun, sertleşmesin dedim. Masanın üstünde duruyordu. Elif'in iftar menüsü hazır çok şükür. Çorbanın da altını yaktım. Yemeği de yeni çıkardım. Vallahi güzel görünüyor musakka. Kızlar pek yemiyorlar onu ama olsun. Burada pilavımız var. Onun da üstü havluyla sarılıydı. Burada da tarhana çorbamız kaynıyor. Kapatırım zaten. Artık ezanı bekleriz. Salata falan yapmayacağım. Böyle arkadaşlar, bizlere afiyet olsun. Evet, sizce ben babama tatlı getirmişim midir? Üşenmedik, Rıza'yla geldik. Babama kek getirdim. Sen kakao ıslak kek seversin canım. Açtın mı orucunu? <laughs> Ya da afiyet olsun. Sana ben özel Neden geldim lan? Bak ya. Geldik. Babama kek verdim geldim canlar. Rıza'ya dedim ki iki dakika üşenmesek de dedim. Babam dedim bunu seviyor, verip gelelim. İyi sen bilirsin dedi. Gidelim dedi yani. Çay çökene kadar. Verdik geldik canlar. Şimdi sıra bizde. Çay keyfi yapacağız. Tatlımdan yiyeyim. Hemen ben kenarından yedim, durur muyum? O kadar güzel olmuş ki yumuşacık, bütün şeyi de çekmiş, sosu da çekmiş. Neyse öyle yani. Yağmurlu hava ya, soğuk buz gibi. Hemen gelir gelmez pijamalarımı geçirdim. Yalı Çapkını var, ona bakarız. Bu hafta heyecanlı. Bu hafta yine Seyran'ı getiriyor yalıya. Gene kaçırıyor bir şeyler bir şeyler bakalım. Neyse tatlı keyfiyle artık birazdan yine görüşürüz. Sosunun nasıl çektiğini görün istedim. Şu yenmez mi gerçekten? Zaten diyorum ya, tadına baktım hemen. Muhteşemdi. Size de şöyle göstereyim dedim. Şimdi çayımı alıp doğru içeri gidiyorum. Bu ışık da güzel görünüyordu da burada çekeyim dedim. Evet başladı da henüz birazdan yeni bölüm aynen daha var. Ay şu Suna da var ya iyice yoldan çıktı ha. İki tane çaksana şuna. Bir tane daha yiyeceğim mi Duru? Kızlar demin yedi de. Yiyeceğim bir tane daha. Sonra mı? Tamam aşkım. Eh götür Elifciğim. Eksiğin var. Fazlan yok gibi. Vallahi billahi.
Elini şey yapma. Elini şey yapma. Keser. Ellerini yıkayacaksın bir daha. Paraları ellemesin.
Hmm. Gözlükleri taktık. Kazım'ı daha iyi görebilmek için. Neyse. Bak şu an her şey H D, Full H D gerçekten şu mübareğin sayesinde. Neyse. Dedim veda edeyim. Yedik içtik doyduk. Allah arttırsın bereketini. Tatlılar, musakkalar. Oh! Depoyu fullledik bu akşam. <laughs> Darısı yarına. Musakka da çok güzeldi. Ay, bu akşam çok yemiş olabilirim. Biraz fazla kaçırmış olabilirim. Tatlı da aynı şekilde. Neyse telafi ederiz bir şekilde. Öpüyorum hepinizi. Keyifli hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın.